Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin, bakalım fincanımız bize neler söyleyecekmiş, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle YouTube üzerinden yorum yazan bütün herkesin ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizi arkamda hissettiğim için yoluma devam ediyorum ki izleyen ve destek veren bütün arkadaşlarıma da buradan selamlar. Gerçekten hepinize teşekkürler. Öncelikle yorumlarınızı mutlaka dikkate alıyorum. Gün içerisinde artık 2 video yüklemeye başladım. Sabah 10 ve akşam 7 şeklinde 2 defa benden fal dinleyebileceksiniz. Nereden ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım size diye soran arkadaşlarım var. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Özel fal düşünenler, özel bakım yapıyorum, bilginiz olsun. Şimdi fincanımı açtım ve bakalım bize neler söylüyormuş. Dilerim güzel şeyler çıksın temennisiyle açtım ve şöyle hemen önceki, ay şurada evet gördünüz mü? Fincanın tam ortasına bakın, iki tane göz var. Orada geçmişinize ait kalıyor özellikle. Bakın arkadaşlar, iki kez ciddi anlamda yüreğiniz bir ağzımıza gelmiş deriz ya, böylesi hop ettiğiniz bir durum yaşanmış ki geçmişte bazı ticari kayıplarımız olmuş, para kayıplarımız olmuş, haksızlığa uğramışız. T harfleri var. Kalabalık bir grupta önce başlayan bir iş, sonrasında bir hayal kırıklığı, bir ihanete uğrama, bununla alakalı kalabalık kişilerden destek alma, 3 defa bir yere gitme şeklinde ilerliyor. Ama aralarda dava devam ediyor. Yani siz ciddi anlamda bir kayıp, sonrasında bir mahkemelik durumu yaşıyor olabilirsiniz. Burada benim net gördüğüm davanın bir süre geçmişte kalmış oluşu var. Yani özellikle sizi ayakta tutmaya çalışan iki kişinin desteklediğini görüyorum. Hani böyle sanki size delil topluyorlarmış gibi. Arkada birileri bir şeyler getiriyor size. Bak dik durmalısın çünkü sen haklısın, eninde sonunda kazanacaksın diye sizi motive edip böyle ayaklarınızın üzerinde kaldığınızı ama ruhen de birilerinden destek aldığınızı görüyorum açıkçası. Azimlisiniz bir kere. Kafaya koyduğunuz her ne ise kesinlikle gerçekleştireceksiniz. Büyük bir soru işareti var giderilmesini istediğiniz ki giderilecek. Bununla alakalı çok net bir netliğe doğru ilerleyişinizi görüyorum ki fincanın etrafında çok ciddi kısmetleriniz var. Yani aslında kısmeti de elden bırakmamışsınız. Akmamış belki ama damlamaya hep devam etmiş. Bir sıkıntılı süreci geride bırakışınız net. Şurada 5'i görüyor musunuz bilemiyorum. Az çok faldan anlayan, bakan, bazı şeyleri benzetmeye meraklı olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu sizin şu anınız ve şurada çok net bir 5 rakamı var. Siz önümüzdeki 5 geçmişi de kapsayabilir belki ama bir 5'li rakam 5, 15, 25, hatta altında bir 3 görüyorum, 35 gibi. Yani bu bir ay, 1,5 aylık zaman zarfı içerisindeki süre olarak da aslında çok kısa. Kesinlikle bir ay ve 1,5 ay diyebiliriz. Sonrasında bu davayla ilgili uzayıp gitmiş bir meseleyi netleştirdiğinizi, kafanızdan sildiğinizi görüyorum. Çok net.
Bakın ben bir falda çıkan araba varsa ona çok net eminim. Dönüşlerden biliyorum. Ve bir dava durumu varsa beklediğiniz dosyadır o, belgedir o, devlet kapısıdır vesaire ama ben burada bildiğiniz dava şeklinde görüyorum. Bir mahkemeniz belki de bir evrağınızdır yani ama onunla alakalı netleşmiş ve önümüzdeki 1,5 ay içerisinde çok temiz bir sürece girdiğinizi görüyorum. Şimdi burada bir yüzleşme durumunuz var. 3 kişi bir yerde oturmuşsunuz arkadaşlar, yüzleşiyorsunuz. Sonrasında çok ciddi anlamda güçlendiğinizde karşınıza aldığınız bir kişi var ki araya da birileri giriyor. Yani sanki sizin bu konuşmanıza bir kişi de dahil olacakmış gibi gördüm, üçüncü kişi çıkmış burada. Ama siz kendinden çok emin adımlarla yürüyorsunuz. Yani bu hayal kırıklığı ve zararlarınızı ciddi anlamda toparlama sürecine girdiğinizi siz de biliyormuşsunuz gibi görüyorum. Önünüze çıkacak fırsatlar var ki ikilemler yaşatacak size. Karşılıklı bol bol konuşmalı bir süreciniz sizi bekliyor. Sanki ben nerelere gitsem, nerede neye yapsam diye bir şeyleri araştırma sürecine girmişsiniz gibi. Etrafınız sizi seven bir etraf. Yani dostunuz var, düşmanınız yok diyebilirim. Ki zamanındaki düşmanlıktan sonra artık insanları elediğiniz için, daha doğrusu doğru cümle bu. Siz insanları elemişsiniz, artık yanınızda sadece sizi destekleyen insanları barındırıyorsunuz. Birçok kişi hayatınızda ben akıllandım, senden zarar görüyorsan ve yararın da yoksa hayatımda olmana gerek yok diyebiliyorsunuz. Önceden merhamet yapınızla asla böyle şeyler net olmazmış, ağzınızdan çıkmazmış. Bunu çok net görüyorum ben bu falda. Şimdi arkadaşlar güçlendiğinizi ve hatta köklerinizden gelen bir güçlenmenin arttığını görüyorum. Yani size birileri evet zarar vermiş, evet belki önünüze çelme takmışlar vesaire ama siz bu yapıyla zaten her şekilde toparlanacakmışsınız gibi, toparlanmaya müsaitmişsiniz gibi. Yani hani kendinize olan güveniniz diyemem, başarınız, beceriniz diyebilirim ama. Yani güveniniz belki sarsılmıştır fakat siz taşı sıksanız suyunu çıkartabilecek ya da asla ve asla aç kalmayacak bir yapınız var. Yani kafanız hem pratik zeka olarak vermiş burada, hem de vücudunuz, elleriniz çok pratik. Yani elle bir şey yaparım, olmadı kafayla bir şey yaparım. Mutlaka yaparım diyen bir tarafınız var burada. Karşılıklı bir konuşmanız çıkmış. Sizi destekleyen bir insan var. Karşınızdaki insanın net bir şekilde geçmişten, yani geçmişle bağlantısı olduğu bir sıkıntısı olmuş. Et yazıyor, bildiğiniz E harfi ve T harfi var. Bu M ve T harfi olarak da değerlendirilebilir. Çünkü çok çapraz kaldığı için net E'dir diyemiyorum ama bu gibi durumlarda E ve M harfi olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Karşınızdaki insan biraz sizden nasıl söyleyeyim, daha Dertleri çok. Siz aşmış bir şekilde yolunuza bakıyorsunuz. O insanın bazı uğraşları var ki onun da geçmişten gelen bazı uğraşları olduğunu görüyorum. Ama net söyleyeyim, güzel bir bağlantınızın devamlılığı çıkmış. Şöyle söyleyeceğim. Evliyseniz arkadaşlar, yaşadığınız maddi problemlerden sonra eşinizle karşılıklı duruyorsunuzdur. Ama eşiniz size göre daha karamsar, daha geçmişle uğraştığı şeyleri aşamamıştır ama siz köklenmişsiniz. Siz aşıyorsunuz ki bunu hayatınızda kimse yok ise de net hayatınıza girecek adamın ya da kadının, partnerinizin arkadaşlar, net söylüyorum, geçmişteki bir sıkıntılı süreci var. Siz de atlatmışsınız ama siz yaşayıp bitirmişsiniz. Yani siz tam bitirmeye yakınken hayatınızda çok net bir konuşmanız olacak. Yani bunu görüyorum. Çünkü artık bu sıkıntıların önündeki yaşayacağınız son 3 ay diyor. 4 ay diyor hatta. 4 ay sonrasında çok daha berrak, daha net, daha bir şeylerin yerine oturduğu bir sürece girişiniz var. Temiz, hatta şöyle bakın, bir yere gidiyorsunuz, karşılıklı konuşuyorsunuz. Ondan sonra o kadar temiz bir süreç var ki dingin geçecek. Yani hatta kendinizi tatile mi alırsınız? Hiç düşünmez bir şeyleri artık nadasa mı bırakırsınız? Çok net gördüğüm şey şu. Bu aralıktaki boşluk size çok iyi gelecek. Sizin tam da benim ihtiyacım zaten buymuş ya dedirtecek bir mola var burada. O mola da sizi aslında yenileyecek ve temiz, yani gücünüzü arttıracak bir molanız olacak diyebilirim. Yani o kadar temiz görüyorum ki şimdi sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Önümüzdeki 3-4 ay bir şey beklemeyin. Hayatınızdaki stabilliğin devamlılığını ikilemde, yani ikinci kez söylüyor olacağım. Tekrarı düşürüyor beni ama fincanda ne gördüysem ben de size onu aktarmak için tabii ki de. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Yani önünüzdeki ilk 3 aylık 4 aylık zaman dilimi sizin bu uğraşlarınız var. Sonrasında 6 ay sonra diyor fincan. Yani evet bunları yapabileceksin ama bir süre beklemen lazım ki bu bekleme süreci dinlenme süreci olarak sizin resmen toparlanma evrenize denk geliyor. Ya sizin bir şeylere mola vermeniz var. İşten mi çıkarılırsınız? Çıkarsanız da iyi mi olur? Ya da işte bir yerlere mola mı veriyorsunuz? Bilemedim. Mola diyor. Hayat size bir mola verecek. Yıllık izne çıkarsınız, o bile iyi gelir arkadaşlar. Onu bilemiyorum. Ya da düşünce olarak artık bir şekilde kapatıyorum ben şartellerimi ve hiçbir şey düşünmeyeceğim dediğiniz bir moladır bu. Bunu da bilemem. Ama bu moladan sonra net söyleyeyim yani. İşinizle ilgili net bir çizginiz var. Planınız doğrultusunda ilerleyecek olduğunuzu görüyorum. Alacağınız 3 tane parça parça para var. Yani borçsa geri gelir. Çalıştığınız yerse kendinizi kanıtlarsınız. Zam üstüne zam mı alırsınız? Terfi üstüne işte paranıza, maaşınıza zam mı gelir bilemiyorum. Ama böyle 3 parçada gelecek olan tertemiz para var ki bu sizin hanenizin rızkı gibi görünüyor. Evinizin çatısı çok güçlü ve böyle çok net keskin çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir insan görüyorum burada. Sizin geçmişinizden gelen diyebilirim buna.
Ya da bizzat evliyseniz partneriniz. Yani sizin bu adamla ya da bu kadınla, bu arada adam diyor oluşumdan yani özür diliyorum erkek izleyicilerim için. Ben şimdi bayan olduğum için dilim direkt hani bir adammış gibi <laughs> dönüyor. Yoksa partner demek istiyorum burada. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Geçmişinizden devamlılığı olan bir ilişkiniz var sizin burada. Yani 3 ay önce tanışmışsınız ama hala devam eder. 5 ay önce tanışmışsınız ama hala 6 ay sonranızda bile var. Yani siz partnerinizle devamlılığınızı görüyorum burada. Net söyleyeyim, çatıyla alakalı güzel düşünceleriniz var. Eviniz içi konuşulan ama dedikodu babında konuşuluyor. Böyle nazar babında değil, ne yapmış ne etmiş, bak sen oraya gitmişler, vay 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 düzelttiler, borçları da bitmiş falan tarzında konuşmalar bu. Bir kere çok net güzel kısmetiniz olan partnerinizle güzel bir E harfi de gördüm burada. Başka da harf görüyor değilim aslında ama T harfi gördüm. Şimdi bu partneriniz çok güçlü, köklü bir şekilde kısmetiyle gelecek ve çatı istiyor. Yani evliliğinizde problemleriniz varsa geçmişte bırakalım, artık toparlayalım dersiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa 5-6 ay sonranızda bile ilişkiniz devam eder ve bu ilişki artık ciddiyete gider. Sizin çatınız çıkmış. Kısmetli bir çatı bu. Gayet bereketli bir hane. İnsanların sadece sizi nazar, yani dedikodu, nazar etkili değil, dedikodu etkili. Böyle falan diye yani. Çok etkilenmeyeceksiniz bu konuşmalardan. Gıpta da diyorlar, etsinler. Böylesine kızmıyorum ya. Hani böylesine herkes konuşuyordur, tamam ağızlarını büzemeyiz ama şey kötü, nazarla böyle bak benim niye yok falan gibi böyle kem göz enerjisi bırakanlardan hoşlanmıyorum. O gibi durumlarda siliyorum. İki kişi var evin içerisinde konuşan. Gelecek misafirleriniz çıkmış peş peşe. Haneniz bereketli arkadaşlar. Bereket kapınızın açık olduğunu gördüm. Dilerim güzel söylediğim her şey gerçekleşsin ki en kısa sürede inşallah. Bugünlük falımda görebildiklerimi dilimin döndüğünce size aktarmaya çalıştım ki dinleyen ve bundan keyif alan, hatta şey yazıyorlar, çok mutlu oluyorum. Yani YouTube'da yorum yazdığınız o ellerinize sağlık, çok mutlu ediyorsunuz beni. Ses tonunuz çok diyorlar, yani hani pozitif sizden bir enerji alıyoruz. Çünkü ben o kadar güzel şeyler okuyorum ki bunlar beni mutlu ediyor ve ben yolumu böyle sizlerden aldım, destekle devam ediyorum aslında. O yüzden iyi ki varsınız. İzleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sizin talepleriniz doğrultusunda ben artık gün içerisinde 2 tane video yüklüyorum. Sabah 10, akşam 19. Yani akşam saat 7'de ikinci videom artık yayına giriyor. Kasım itibariyle bu böyle. Sürekli takip edenlere hatırlar, danışmıştım zaten sizlere. Talebiniz doğrultusunda gerçekleşti bu. Ben her zaman derim ki Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin ki çok hakkaniyetli ve adaletli bir dünya olacak o zaman. Buna inanan bir insanım.
Şu süreç malum sürecimiz bizi herkesi çok etkileyen süreç olarak üzücü. Dilerim tez vakitte geçmişte bırakırız ki önümüze sağlıklı sıhhatle yolumuza devam ederiz. Her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Sağlık olunca su yolunu buluyor. Yani ödenenler ödenir, kalanlar kalar, alınlar, alacaklar alınır. Yani engeller aşılıyor ama su yolunu buluyor ama öncelik sağlık. Yani derim derim bunu derim. Kendinize çok iyi bakın. Size nasıl ulaşım sağlayacağız Buket Hanım diye yeni katılan arkadaşlarım oluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından özel bakım yapıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki falımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.